Merhabalar, ben Ali Kandemir. Bu videomuzda Nokia bin üç yüz yirmiye Windows on sekizi kuracağız. Ee, Windows on sekiz bildiğiniz gibi Windows onun eksiklerinin neredeyse tamamını, çok büyük bir kısmını gideren bir güncelleme. Ee, resmi olarak son kullanıcılara dağıtılmadı ancak e, developer sürümü ba-, e, dağıtılmaya başlandı ve bu sürümü herkes indirebiliyor. Şimdi bu sürümün nasıl indirilebildiğine bakacağız. Bu sürümü indirebilmek için cihazınıza mağaza üzerinden hemen şöyle göstereyim. Preview for Developer uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Bu uygulamayı indirdikten sonra zaten bir megabaytlık basit bir uygulama. Ben de az önce indirdim. Buraya gelip bazı şeyleri kabul etmeniz gerekiyor, lisans koşullarını. Tabi burada bir güncelleme ve işletim sistemi güncellenmesi. Ee, burada dosyalarınız kaybolabilir de benzeri sorunlar olabilir. Ee, bunda Microsoft da sorumluluğu üstlenmiyor. Tabii ki biz de burada herhangi bir sorumluluğu üstlenmiyoruz. Bu tamamen sizin kendi, e, kararınız olacak. Bu cihaz mesela sıfırladım ben bu cihazı. Sıfırladıktan sonra güncellemeyi yaptım. Şu an içerisinde hiçbir kişisel bilgim yok mesela. Şimdi, e, uygulamayı açtık, açıp kabul ettikten sonra lisans koşullarını oturum açmanızı istiyor size Microsoft hesabınızla. Burada oturum açacağınız hesap, e, telefonunuza kayıtlı olan Microsoft hesabı olması gerekiyor. Yoksa güncellemeyi alamıyorsunuz arkadaşlar. Şu an developer hesabımız açıldı. Bakalım güncelleme ayarlar kısmına gelmiş mi? Burada görebiliyor muyum artık güncellemeyi? Güncellemeleri al diyorum. Güncelleme denetle diyorum. Bakalım var mı burada? Görüyor mu şu anda? Evet arkadaşlar, biraz uğraştıktan sonra, e, bir güncelleme geldi şu anda. Güncellemenin birini indiriyor. Şu anda ne güncellemesi indiriyor, tam ne yapıyor telefon bilmiyorum. E, ne yaptım peki, nasıl uğraştım? Uygulamayı kaldırdım. Preview for Developer uygulamasını kaldırdım. Ee, tekrar kurdum. Burada size gösterdiğim işlemleri tekrar yaptım. Ardından geldi. Ekranda biraz kirlendi. Orada uğraşırken kusura bakmayın o nedenle. Şu anda birkaç tane temel dosya indiriyor sanırsam güncellemenin gelmesi için. Bunlar tam olarak ne dosyası bunu anlayamadım. Evet, şu anda güncellemeler iniyor arkadaşlar. Şöyle koyalım.
Evet, güncellemeyi yükleyip yüklemeyeceğimi soruyor. Ee, bir saniye bakalım. Şurada ne yazıyor? Evet, hemen bunu yükle diyelim. Ve telefonu yeniden başlayıp yüklesin. Evet, şu anda güncellemeyi kurmaya başladı. Sanıyorum güncelleme sekiz bir güncellemesi değil. sekiz birin yüklenmesi için gerekli olan bazı komut dosyalarını, e, şeyleri yükleyen bir güncelleme. Çünkü az önce yaptığı indirme çok küçük boyutlarda bir indirmeydi. sekiz bir ben çok daha büyük boyutlarda olacağını düşünüyorum. Çünkü çok temel önemli şeyleri değiştiren bir güncellemeden söz ediyoruz. Evet, şu anda, e, gelen uyarıda siz net bir şekilde görüyorsunuz zaten. Windows on sekiz nokta bir güncellemesi almak için gereken her türlü ayara, e, güncelleme şu an tam olarak sahipsiniz diyor. Biz de tamam diyelim. Ve hemen Windows on sekiz nokta biri yükleyelim. Şuradan ama önce bir üç G'yi kapatalım, ne olur ne olmaz. üç G'den zaten paket şey Wi-Fi'den indirsin. Şu anda yeni güncelleme bulmasını bekliyorum. Windows on sekiz nokta bir Preview Developer sürümünün burada olması gerekiyor. Hadi bakalım. Evet, şu anda güncellemeyi buldu ve otomatik olarak güncellemeyi indirmeye başladı kendisi. Evet arkadaşlar, şu anda Windows Phone sekiz nokta bir güncellemesi indi ve kuruyor mu kurmuyor mu diye soruyor. Windows on sekiz nokta bir, e, sekiz nokta on nokta, e, diye giden bir sürüm koduyla gelen işletim sistemi güncellemesi on beş dakika ile otuz dakika arasında sürecekmiş. Bunu hemen yükle diyelim. Şu an telefonu kendisini yeniden başlatması lazım. Ve evet, hizmet şartları anlaşması Windows on sekiz nokta birde değişen, biliyorsunuz Cortana dahil çok önemli bazı şeyler var. Bunlarla ilgili kabul etmemizi istiyor. Kabul ediyoruz ve telefon kendisini yeniden başlatıyor hemen.
Ben de çok merak ediyorum Windows Phone sekiz nokta biri çünkü Windows Phone sekizi uzun zamandır kullanıyorum ve bazı hataları beni, e, sinirimi oldukça fazla bozuyordu ve eksikleri vardı çok fazla. E, bunun eksiklerin çok büyük bir kısmı, en önemlileri giderilmiş. Bu nedenle çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir güncelleme, stabiliteyi halen korudum ya da gelen özellikler nasıl etki etti? Ya biliyorsunuz Windows Phone sekiz nokta, Windows Phone sekizin en önemli eksiği bildirim çubuğunun olmaması. Ee, aynı zamanda sesin tek bir ayarının olması. Normalde Android'de ya da diğer platformlarda, düzgün platformlarda aslında bir anlamda, e, gelişmiş platformlarda üç tane farklı ses ayarı oluyor. Bunlardan bir tanesi zil sesi, diğeri alarm, diğeri ise uygulama sesleri. Windows on sekizde bu tekti. Şimdi Windows on sekiz nokta birde bu olması gerektiği gibi oluyor arkadaşlar. Güle güle giderek şu anda telefon kendisini yeniden başlatıyor ve ardından çarkları dönmeye başlayıp Windows on sekiz nokta bir kurulacak. Evet arkadaşlar, Windows Phone sekiz nokta bir Lumia bin üç yüz yirmiye kuruldu. Hemen bir kurulumla ilgili bazı tabi notlar ekrana gelmişti. Onların hepsini ben geçtim. Hemen şuradan çekiyorum ve bildirim çubuğu bizi karşılıyor. Artık Windows on sekiz birde bildirim çubuğumuz geldi. Hemen ses ayarına bakalım. Gördüğünüz gibi artık iki tane ses ayarı var. Bu da hayat kurtarıcı bir şey. Daha bunun gibi pek çok farklı Cortana dahil Windows on sekiz nokta bir ile birlikte geliştirme, güncelleme geliyor. Bakın V P N de şu anda burada bulunuyor gördüğünüz gibi. Bunun, e, bu ayarlar ve da bunlar dahil olmak üzere her şey çok yakında yayınlanacak olan, e, Windows on sekiz nokta bir güncellememizde olacak. Ben Ali Kandemir, bu videomuzda Windows on sekizi, e, nasıl kurabileceğinizi sizlere göstermeye çalıştım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.